Hayırlara vesile olsun kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle özgüveni arttırmanın 13 yolunu paylaşacağız. Yalnız paylaşmadan önce videoyu sonuna kadar dinlemeyi, değerli yorumlarınızı videonun altında bizlerle paylaşmayı, kanala abone olup zil bildirimini açmayı ve videomuzu emeğimizin karşılığı olarak arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyelim ve videomuza geçelim. Özgüveni arttırmanın 13 yolu. Daha kaliteli bir hayat yaşamak için potansiyelinizin farkına varmanız gereklidir. İşte özgüveninizi arttırmanızın yolları. Kendine güvenen insanlar hayatta her zaman daha öndedir diyebiliriz. Bu yüzden yapabileceklerinizi asla küçümsememenizi ve kendinize inanmanızı öneriyoruz. İşte bu yolda atabileceğiniz adımlar. 1. Yürüme şeklinizi değiştirin. İlk adım fiziksel olarak doğru duruş, kamburunuzu çıkartıp hımbıl görünmek size yardımcı olmayacaktır. Dik ve kendinize güvenen bir şekilde yürümek özgüveninizin yüksek olduğunu gösterir. Bu şekilde yürümeye başladığınız zaman etrafınızdaki insanlar da bunu fark edecek ve size bakış açıları değişecektir. Duruşunuzu düzeltecek egzersizler yaparak daha dik bir duruşa sahip olabilirsiniz. 2. Gülümseyin. Gülümsemek sizi nasıl daha güvenli gösterebilir? Karşınızdakine arkadaş canlısı, mutlu ve kendinizden emin olduğunuzu ifade ederek çok gergin bir sunum öncesi veya başka bir ortamda stres altındayken etrafınızdakilere gülümsemek ortamın havasını da yumuşatacaktır. 3. Göz teması kurun. Göz teması önemli noktalardan biridir. Bir insanın göz temasından kaçınması onun kendine güvenmediğinin göstergesidir. Bu yüzden insanlarla göz teması kurmak karşınızdaki kişinin güvenini kazanmanıza yardımcı olur ve aynı zamanda dürüst bir insan olduğunuzu kanıtlar. 4. Kendinizden emin konuşun. Tereddütlü konuşmayın. Cümleye girdikten sonra bu düşüncenizden emin olmadığınızı mı fark ettiniz? Belli etmemeye çalışın. Eğer kendinizden emin konuşmazsanız araya başkalarının girip lafınıza karışmalarına sebep olabilirsiniz. 5. İltifatları kabul edin. Herkes iltifatlara farklı şekilde tepki verir. Bazı insanlar iltifat aldıklarında utanır ve hatta bazıları ise dikkati kusurlarına çeker. İltifatlara bu şekilde karşılık verilmesi özgüven eksikliğinin göstergesidir ve yanlıştır. Ayrıca karşınızdaki kişi bu şekilde tepki verdiğinizde onun fikirlerine değer verdiğinizi düşünebilir. Değer vermediğinizi düşünebilir. İltifat aldığınızda yapabileceğiniz en doğru şey ise nazikçe gülümseyip teşekkür etmektir. 6. Kıyafet. Özgüveninizi tamamlayıp yükseltecek unsurlardan biridir. Kıyafetlere bir servet ödeyin demiyoruz. Ama etrafınızdaki tanıdığınız çeşitli mesleklerden insanları bir düşünün. Hangileri size daha özgüveni yüksek görünüyor? Biraz zaman harcayıp üzerindekileri kendilerine ve birbirine yakıştıranlar mı? Yoksa üstüne olan ilk şeyi geçirip kendini sokağa fırlatmış gibi duranlar mı? Aksesuarlar da önemli, tamamlayıcı unsurlardır. Bunu unutmayın.
7. Mükemmel olmaya çalışmayın. Çok yoğun bir programınız olduğunu düşünün. Katılmanız gereken toplantılar, cevaplamanız gereken mailler, kendinize ayıracağınız bir dakikanız bile yok. Fakat programınıza harfiyen uymanıza rağmen sonuçlardan memnun olamıyorsunuz. Bunun sebebi ise kendinize ulaşamayacağınız hedefler koymanızdır. Bu da sizi endişeli içinde bırakır. Başarıya sürüklemez. Unutmayın ki başarılı insanlar da hata yapar ve aldıkları bazı kararlardan pişmanlık duyabilir. Fakat bunlardan da kendilerine ders çıkarır ve yeni şeyler öğrenirler. 8. Negatif düşüncelerden uzak durun. Kafanızın içindeki düşünceleri kontrol etmek zor olsa da kendinizi disipline etmek için çok etkili bir yoldur. Bunun için bir hafta boyunca özgüvensizliğinizle ilişkilendirdiğiniz düşünceleri bir yere not etmeye deneyin. Bunu yaparken kendinize şu soruyu sorun. Kendime güvenmemem için gerçek bir sebebim var mı? Düşüncelerinizi analiz ettikten sonra fark edeceksiniz ki bu sebeplerin hiçbiri gerçekçi değil. Negatif düşüncelerinizi gözden geçirirken aynı zamanda pozitif özelliklerinizi ve başarılarınızı da bir kağıda yazmanızı öneririz. Negatif bir düşünce aklınıza geldiğinde pozitif olanları okumak iyi gelecektir. 9. Başarılarınızı yazdığınız bir günlüğünüz olsun. Başarılarınızdan oluşan bir günlük tutun ve her gün yaptığınız yeni şeyleri yazın. Sadece büyük şeyleri yazmamaya özen gösterin. Hedefinizi ilerleyen yolda küçük de olsa attığınız adımları yazmaya özen gösterin. 10. En yüksek potansiyelinizi düşünün. Kendime güvenen halim bu durumda ne yapardı? Sorusunu özgüven gerektiren işler yaparken kendinize sormanızı öneririz. Size çıkıp sokakta gördüğünüz en yakışıklı, en güzel kişiyle flörtleşin demiyoruz tabi. Küçük adımlarla başlayın. Bir yabancıya gülümseyin. Bir türlü başvuramadığınız o işe başvurun. Sonuçlarını da çok kafanıza takmamaya çalışın. Risk almaktan çekinmemek özgüvenli olmanız için önemli bir adımdır. 11. Yabancılarla konuşun. Kimseyi tanımadığınız bir etkinliğe gidin ve kendine güvenen bir insan tavrı takının. Bir anda bulunduğunuz ortamın yıldızı olmayı beklemeyin. Fakat zamanla kendinize daha çok güvendiğinizi fark edeceksiniz. Bunun dışında günlük hayatınızda yabancılarla küçük konuşmalar yapmayı deneyin. Marketteki kasiyerlere veya oturduğunuz kafedeki garsonlara karşı arkadaş canlısı olmayı deneyin. Fakat unutmayın ki herkes bu durumdan hoşlanmayabilir. Bu yüzden konuşurken kendinizi çok rahatsız hissederseniz konuşmayı sonlandırmaktan çekinmeyin. 12. Yardım etmeyi teklif edin. Başka insanlara yardım etmeyi teklif etmek hem sizin kendinizi daha önemli ve işe yarar hissetmenizi sağlar, hem de yardım ettiğiniz insanlar mutlu hissetmiş olur. Böylelikle kendinize güveninizi de daha kolay kazanırsınız.
13 ve son. Zamanınızı sosyal medyada harcamayın. Tanıdığınız insanların fotoğraflarına bakıp onları kendinize kıyaslamayı bırakın. Bu alışkanlık kendinize güveninizi ciddi anlamda zedeleyebilir. Unutmayın ki sosyal medya insanların yarış halinde olduğu bir yerdir. Ve çok az insan gerçek yüzünü gösterir. Evet arkadaşlar, eğer video yararlı olduysa videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, değerli yorumlarınızı videonun altında bizlerle paylaşmayı, kanala abone olup zil bildirimini açmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda hayırlara vesile olsun da görüşmek üzere.